Arkadaşlar, ben özel bir ekip gönderdim eve.
Dansöz değil mi?
Dansöz ekibi geldi.
Akalar mı?
Beskok aç Beskok.
Çekil abi. Çekil.
Git lan. Bunu koyarım seni. Belim ağrıyor zaten, hareket edemiyorum.
Al sen.
Ne? <laughs> Bak sana bak bak bak. Lan oğlum. Ne ya?
Ne oluyor lan?
Oha, ne oluyor harbiden?
Oha, evi yakmış.
Patlayacak mı lan bu?
O cihaz var ya, yanmasın orası.
Tavanı yaktılar bence lan.
Oğlum üç bin doksanlar yanacak.
Oğlum konfeti yok.
Konfeti yok.
Aka yakamadı, bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> Ah, ev kirlendi ev.
Sana buna koyayım, ev yanıyor.
Elini yaktı.
Sen elinde mi patladı o?
Bu niye elime patladı?
Bir dakika dur. Harbi elinde mi patladı o?
Abi elime patladı ya.
Bakayım. Lan yüzüme tutma dur. Bu nasıl açılıyor normalde?
Ne abi? Ö- öyle abi, tamam, yüzüme tut tutmayın.
Kardeşlerim benim be. Ulan.
Abi niye pasta yok?
Pastayı ne yapacağız?
Biz yarın kutlayacaktık ya normalde.
Ee?
Biz öyle planlamıştık. Ama dedik ki doğum günü muhabbeti falan açıldı. on iki geçti saat, dedik girelim.
Helal lan.
Ama sana canga aldık abi.
Oo, şşş.
Pasta niyetine.
Pasta niyetine. Oğlum iki bin lira gitti lan. <laughs> iki bin lira gitti. Böyle doğum günü mü olur lan? Normalde paralanmam lazım. iki bin lira gitti. Başka kut... Ne, neyi pa... Şu yandı mı lan bir yerler?
Abi, Bir dakika. Yok yanmaz o ya.
Şu hediyelerimi getirin, var mı hediye?
Çocuklardan var.
Hediye, hediye getir, hediye. Hediye getir.
Aa, evet, aa, Aka sana gönderdiğim şeyi göster.
Ben korktum yangın alarmı çalışacak diye ama.
Kimin olduğunu bilmiyorum. Discord'dan.
Ben biliyorum, ben söylerim, ben biliyorum.
O ne lan?
Ya,
O Mete'nin büyük ihtimalle.
Kamera gözüküyor mu? Hah. Kim bu?
Söyleyeceğim.
Korona olmayalım.
Bilmiyorum.
Ne zamandır sende bu?
O Mete'nin, Mete'nin o.
Mete.
Kim?
Mete.
Mete.
Evet.
Hangi Mete?
Bilmiyorum.
Mete Can var ya, Mete, C N T ne var ya abi.
Ama Mete. Hangi Mete Rane bilir.
He. Abi dona dikkat et. Bir şey olmaz ya. Don değil, şort altındaki de. Ne bu? Tablo gibi bir şey ha.
Hiç bilmiyorum abi.
Aç da bir bak bak neymiş.
Harbi mi?
Tabureleri eve getirdik abi.
Neyi?
Tabureleri eve getirdik. Kaan sen onu çek.
Ben şu pencereye yapayım.
Adam paketi açtı, öksürmeye başladı.
Harbiden.
Galiba yok. O az önce aç yaktıkları şey neyse. Oğlum o ne lan?
Bu da hediye.
Vay be. Sen ne arıyorsun? Orada tabure var oğlum. Tamam ya, yansın, bir şey olmaz. Boyarız ya.
Onları da getirdin mi?
Çok beğeneceksin bu arada.
Allah Allah.
E- elim lazım abi biliyor musun?
Harbi diyorum, hayran kalırsın.
Oğlum iki bin lira gitti amına koyayım.
İki mi?
Hiçbir şey çıkmadı ya.
Kader abi. Şanssızlık.
Dur ama hala var ya, yüz liram var, oradan vuracağım.
Altının biri açsana abi.
Ha?
Altının biri.
Oğlum bu nasıl bir kargo ya? Oo bir dakika.
Bilmiyorum ki. Yalnız evin amına koyduk ya.
Ya ev zaten çöp ev oğlum. Kırılacak bir şey değil değil mi bu?
Bilmiyorum.
Olmaz diye tahmin ediyorum inşallah.
Belim ağrıyor ya, çok ani hareket yapamıyorum.
Biz açalım abi. Ama hediye sana geldi. Senin açman lazım.
Ah! Ah!
Ne oldu abi?
Dir dirseğim çarptı. <laughs> Dirseğim koptu.
Şunu senin. Bıçak getireyim abi. Niye uğraşıyoruz ki?
Keserek açsanız harbi abi.
Makas var. Oğlum orada senin hayvanlara kullandığı bir makas var.
Oo bir dakika. Burada bir sanat var.
Tehdit var.
Bir bıçak yok mu harbiden ya? Şey var oğlum benim.
Abi şu işte.
Al lan al, bıçak burada amına.
Şu işte geçen bana açtırdın. Neyse dur ellemeyeyim.
Bu da nasıl bıçaksam? <laughs> Haydi.
Şunu kullanalım abi.
Ne o? Ver onu. Oğlum biri bir şey attı, on bin mit attı biri, ne oluyor? Tam ekran yapar mı? Yapardır lan şimdi tam ekran. Cebelleşiyoruz. Bunu arkadaş kendi mi yapmış?
Bunu arkadaş kendi mi yapmış?
Evet, kendisi yaptı.
Öyleymiş.
Kendisi yaptı, kendisi yaptı.
Öyle miymiş?
Öf. Aa bu mutfağı.
Ledi'de olması lazım.
Yok lan ledimedi.
Ledi yok mu?
Abi burada da bir notu var.
Oha çok iyi.
Oğlum bu çok güzel lan, mutfakta yemek yayınlarında bu var ya, koyarız köşeye. Ona ne güzel yap. Bu elle mi çizmiş lan bunu?
O Mete çizdi sanırım abi ya.
Çok iyi.
Baksanıza.
Bayağı çiziyor ya.
Çok güzel.
Tam o şeyle, pencereyle duvarın arasındaki boşluk var ya.
Evet, tam oraya asılacak şey. Kardeşim eline sağlık. Be. Onun not, notuna bakalım.
Abi bu da notu.
İçindeki yayın dışı okursan sevinirim.
Dışındaki,
Üstünde var, üstünde var abi.
Ha. Bu hediyeyi canlı yayında bahsettiğin o yemek yayınları için hazırladık. Uzun süren bir hazırlıktan sonra Twitch'ten canlı yayında herkesin gözü önünde üç günde bitirdik. Yayında yapmışlar.
Yayında yaptı.
Allah Allah.
Umarız sen de bizler gibi işin sonunda çıkan şeyi beğenmişsindir. Bu hediyenin ve çok değerli seyircilerinin hatrına bizlere yakın bir zaman içerisinde yemek yayın sözü verirsen çok seviniriz. Doğum günü kutlu olsun nice yaşlara canım abim demiş. Ee, Ledini yetiştiremedim abi, kusura bakma demiş. <laughs> Aga be, tamam söz. İlk eve zaten taşınıyorum beşinde Allah izin verirse. Ee, Ocak'ta bir yemek yayını yaparız.
Ver abi.
Müthiş.
Şöyle koyuyorum.
Bu ne?
Hiçbir bilgimiz yok.
Oğlum kimden geldiğini bilmiyor muyuz?
Abi o sanırım Yüpe'den geldi.
Yüpe mi?
Biri Yüpe'nin, biri montajerin abi.
Ne diyor Mert?
Biri Yüpe'nin, biri montajerinmiş.
Tamam, montajerinki bu.
Montajer erzak yollamış galiba.
<laughs> Montajer erzak yollamış.
Ramazan kolisi yollamış.
Un yollamış, un.
Buna koyduk yerlerine.
Abi hayırlı olsun.
Abi hayır olsun.
<laughs>
Avize diyor.
Ne diye? Olur.
İyi.
En, en ihtiyacımız olan şey şu anda o.
<laughs> Lazım.
Harbiden evde hiç ışık yok ha. Avizelerimiz, mavizelerimiz, her şeyimiz eksik.
İnşallah bahçe ışığıdır.
Bu ne lan?
Abi acaba tahmin ettiğim şey mi ya?
Öf. Ay.
Vay be.
Oğlum böyle Swarovski'li, Swarovski'li taşlı maçlı bir şey ha. Ulan montajer kazanıyor ya.
Yok o montajer değil.
Bu Yüpe'nin abi.
Ha bu Yüpe <laughs> pardon.
O Yüpe. Yüpe de kazanıyormuş abi.
Yüp, Yüpe iyi kazanıyor ha. Bu ne? Göt fitili çıktı bundan. Bu ne bu? Ha kafası kafası. Hay tam ekranınıza sıçayım ya. Al sana tam ekran ya. Şu kafasını da şey... Bak. Bunu da evde çok güzel bir yere koyulur bu. Üf.
Kafası güzelmiş abi.
Kafası çok güzelmiş. Bu arada başta dildo sandım ha.
Bunu da şöyle koyuyorum abi.
Onu koy sağlam bir yere.
Bak şu
Gizli kamera, kamera kontrolünü yaparım ben.
şu şurada, bu burada.
Yüpe de yapmaz be abi.
Asıl mevzu bu.
Bu da montajerim mi?
Bu montajerin sana.
Oğlum bu erzak yollamış.
Diyorum ya.
Değil mi? Dolarlar yollamış. Abi senin sayende kazandık.
<laughs> bir, bir, bir çanta dolar çıkıyor.
<laughs> Bunu demişken Flavor'u da şuradan vursan abi.
Oğlum burada iki hediye var.
Doğrudur abi.
Bunu da çıkarıyorum.
Onu da al.
Bu ne var ya?
Oğlum bu ne yollamış ya?
Tamam ama şunu çek.
Montajer.
Ses kaydı çıkıyormuş. Şaram abi. Bak kutusu güzel.
On numara.
İşte bakalım belki bundan bir şey çıkar abi.
Üzerinde elraenn yazıyor.
Vay be.
El yazısı elraenn yazıyor.
Dolar.
Ne o?
Çin mutfağı mı lan bu, ne bu?
Marul lan o.
Viski şeyi. Oy, onu.
Uy bu arada.
Sete bak. <laughs> Anlamadım kimse ne olduğunu amına koyayım. Herkes boş boş bak.
Ben, ben, ben onu bir şeye benzet bilmiyorum.
Ne bu aka? <laughs> Bir de kafa sallıyor böyle.
Ama güzel.
Hmm diyor.
Güzel. Ne o abi?
<laughs> Hayır diyor ki how to use original whiskey stones. Whiskey taş taşıymış
Viski taşı.
Eski taşı.
bu. Ee, be sure to şey önceden yıkamayı unutmayın diyor. Use two or three cubes in glass. Bir bardakta iki ya da üç tane küp küp kullanın diyor. Ee, punch'un içine koy diyor bunları. Yani çantasının içine. İçindeki.
Abi o buz işlevi olarak görüyor.
Evet.
Viski bardaklarının ortasına koyuyorlar onu.
Tamam, sulandırmasın diye.
Aynen.
Neymiş abi?
Hı.
Sulandırmasın diye normal buzla.
Hülya abla seviyorum abi.
Viskiyi orijinal ama soğuk içebil diye.
Vay be.
Bak bu bile şöyle durur o evde. Yanına da ya, montajöre bak oğlum.
Montajere bak sen ya.
Şimdi, oğlum bar için yollamışlar da montajer. Neyse hesabım var bende, kazancına bakacağım.
Bu da var daha.
Onu da koyayım abi.
E bu da mont o da montajerin.
Galiba.
Montajer iki hediye yollamış. Ha Dubeyal da var işin içinde. Burada Dubeyal yazıyor.
O zaman Dübe, Dübe'de vardır valla. Onu tam bilmiyorum onun detayını.
Abi çerezlerden zehirlenirsen onların benimle ilgisi yok. <laughs> Bakayım montajer ne demiş. Arkadaşlar şu an donate okuyamayacak konumda olduğumu görüyorsunuz değil mi? Bir durun amına koyayım. Donate'e bak, donate'e bak. Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemedin. <laughs> Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemediğin için teşekkür ederim abi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Kutu, kutular dezenfekte edildi. Aga be, helal lan.
Ver abi.
Erzak kutusu doğruymuş.
Ben,
<laughs> Bayağı deprem çantası yapmışım.
<laughs>
Oo, oğlum iyi di diyet di, <laughs> tam di.
Bize can getirmiş.
Oo oğlum. Şş, sana sabah.
bu arada ben canlar orada bir içecek gördüm ha.
Bir dakika bir dakika. Hayır hayır o, olay burada, şunu bir tutar mısın?
Tamam. Bir yayını kapatsan abi artık.
Şimdi arkadaşlar biz ufaktan
<laughs> Kaçıyoruz.
Burçay ne triggerlanmıştır şimdi ha.
Koktu mu?
Oo, olsa da içsek.
Evet, Canga içinden almışız da.
Alkol göstermek yasak mı lan?
Ne diyorsun lan?
Hayır.
Hayır.
Sarhoş olmak yasak. Denesek mi?
Bir deneyelim mi abi?
Kendine zarar vermek yasak.
Vay be.
Ne? Niye triggerlanıyorsun lan?
Jack Daniels viski seviyorsun ya sen. Evet. Viski seti, viski ve de yanında da çerezi, çikolatası.
Evet.
Kardeşimsiniz lan, teşekkür ederim.
Ben geliyorum.
Ver abi onu da. Onu ver.
Sana geliyorum İstanbul'a kaçak geleceğim şimdi.
<laughs> Kalmasın ya.
Ulan biraz yiyek ya.
Ver ver onu ver. Yo.
Yo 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 otur.
Ya olur mu ya?
Bir dakika daha hediye. Bir de bir dakika dur.
Bu ne abi?
Nene.
Bu da mı hediye?
O Red Bull'un kutusu, onu çok güzel kutu yapmışlar.
E, hediye mi?
Hediye değil, herkese yollamışlar ya.
Birkaç bir şey daha var. Onları da göstereceğim mi?
Göstereceğim.
Sting'in hediyesi geldi mi?
Sting'in hediyesi. Onu getirir misin oradan?
Getireyim.
Onun tipini çok merak ettim abi. Göstersene ya.
Sting de hediye almış.
Büyük mü o?
E, Fulya da hediye almış. Onlar geldi.
Ama Sting'in hediyesi çok güzel ya.
Evet. Fulya'nın güzelliği yok abi. <laughs> Öyle bir söyledi ki.
Aa, harbiden ha aka pislik.
Yok yani. Ben de çok beğendim.
Ay çok iyiymiş bu.
Bak bak.
Oha o kadar büyük mü?
Çok büyük oğlum.
<laughs> Oha.
Bunu duvara koy bu arada bence.
Ben bunun bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Bunu duvara as.
Alırken hiç öyle gelmemişti ha.
Oy.
Abi böyle bir yayın yapsana bugün.
Oha.
Ne verebilirim?
Böyle nasıl yayın yapayım lan?
Oha.
Durmuyor ki bu.
Tut Flavor ya oğlum
Kafası kopar be.
Bir toksiklere kızsana böyle.
zaten.
<laughs>
Hiç bozma. Sen bırak abi tamam.
Dur bir ya bekle. Yayıncı moduna girmem lazım.
Ver bana. Dur abi alttan.
Aynen olacak gibi.
Sen yapsana.
Heh. Hiç bozma abi.
Kutu açılışına devam ediyoruz.
Aç böyle ilk kutu bıçak. Aç abi.
Ha, kalmadı ki kutu.
Nasıl yok?
Bitti oğlum.
Nasıl ya?
Buraya bir kurumuş boğazım gelir.
Marketi nerede bunun?
A W P'm çıkmış.
Marketi nerede bunun?
<laughs> Nasimom nerede? Ha. Abi ne marketi?
Ya sikeyim işte şurada alamıyor muyuz oyun içinden?
Ee.
Hı hı.
Sokarım kırık dişine. Dur.
yüz lira var abi, nasıl yok ya?
Var var. Tamam lan kırık diş eldiven geliyor lan. Al lan. Bir tane.
Ekranı ver.
Kameram full. Kameram full.
Ver lan bir tane daha ver.
Evet, tike tıklaman lazım. Abonelik sözleşmesi.
Geldi geldi.
Ekran var mı yok?
Ekran mı yok?
Flower ayarlasana adam dönemiyor ama.
Kamera çok büyük ya abi.
Şunu şunu küçült küçült şuradan küçült. <laughs>
Heh. Koy onu köşeye şimdi.
Hadi oğlum.
Hadi abi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bir de eldiven gelirse
Bir de eldiven gelirse var ya.
tadından yenmez.
Benim kartım.
Ha? Geldi.
Tam biz
Bak kasa bir değişik değişik düştü ha.
Geldi geldi. Mor
Ha, geldi.
Baş geldi.
Tamam al al. <laughs> Bu ne amına koyayım? Stingçim kardeşim.
Bunu da al abi. Oh.
Allah bereket versin.
Bunu garantiye <laughs> yollaman gerekebilir abi.
Verirsin diye verdi.
Yırtıldı mı?
Ya yırtılmaz da biraz esnemiş olabilir.
<laughs> Bu ne oğlum? X-large olmuş bu. Ee, Stingçim teşekkür ederim. Kesene bereket.
Rica ederim abi, ne demek.
Şimdi montajer, Yüpe, Dubel onları terfi ettirin. Ee, <laughs> Dur ha bir de Fulya'nın hediyesi var.
Metre.
Bu görünüyor mu arkadan?
Ne o? Görünüyor mu?
Bunun hikayesi çok komik. Böyle bir hediye geldi. Evime geldi bu. Ben de gittim Zippo'ya mesaj attım. Dedim hani doğum günümü düşünüp yolladığınız için teşekkür ederim diye. Halbuki Fulya'nın hediyesiymiş. Adamlar da error verdi. Şöyle bir
Vay be. Fulya Reis.
Ama bu yılbaşı hediyesi değil miydi ya?
Lan yılbaşı mı bu?
Mm-mm.
Ha.
Hayır.
Elimde de saklıyorum hediyeyi, fark ettim. <laughs> Yılbaşı mı? Bakayım nasıl bir şeymiş.
Açmadın mı sen daha önce onu?
Yok.
Dur amına koyayım.
Oo, şşş.
Vay be.
Dur. Harika. Turuncu bir Zippo. Oğlum çok güzel lan. Düz şeyleri çok seviyorum ben. Ulan Fulya teşekkür ederim ya.
O turuncu mu?
Evet.
O turuncu olmaması <laughs> lazım Tuğkan.
Nasıl turuncu olmaması lazım?
Evet.
Acaba sen sabahtan beri onu mu kullanıyordun abi yayında? <laughs>
Yo ben bunu hiç kullanmadım ki. Turuncu işte. Bende yok ki turuncu Zippo.
Ee,
Nasıl yok?
Turuncu değildi ki.
ee, değil.
Tamam tamam.
Seninki kırmızı mıydı lan?
Turuncu değil de.
Hayır, siyahtı.
Orijinali bu, bu, bu. Si- tamam doğru, şaka yapıyoruz sana be. <laughs> Ben orada ayak, ayaküstü değiştirdim hemen orada.
Ya.
Hey Harley Davidson uf oğlum. Deli Zippom oldu ha. Kaç para verdin buna?
Ya söylenir mi?
bin iki yüz, bin iki yüz diyordu vallahi en son bize.
Bir de ciddi ciddi söylenir mi ya diyor.
bin iki yüz mü?
bin iki yüz bin...
Aha.
Vallahi anahtarların fiyatı geri geldi.
Bakarız şey ya.
Onu yapan usta kör olmuş. Özel çekişle vura vura yapmış.
bin iki yüz iyi para bu arada.
Dur bir de içini dolduralım da yakalım.
Ameliyat masrafları dahil.
Az önce dört zippo harcadık.
Oh.
Karım varım var.
Fulya'cığım teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Oy!
Evet. Başka hediye?
Abi
Sen ne aldın?
Necmiye'yi alacağım Fuat'tan yarın. Bizim hediye ayrı Team elraenn olarak büyük hediye.
Sen ne aldın? Ha.
Büyük hediye.
Bir de grebim vardı. O da yurt dışında kalmış galiba.
Bizimki de yurt dışında kaldı. Ona bir şey yapacağız.
<laughs> Bizim ekipten herkes yurt dışında kaldı diyor amına koyayım.
Biz araba, araba alacağız sana.
Ee, bu arada ben konuştum onu.
Araba ekipçe.
Bakalım.
Araba alacaksınız bana.
Evet, sor bizim çocuklar.
Ekipçi araba mı alıyorsunuz bana?
Abi bir yabancı plakalı aldım ben.
Haberi yok kimsenin.
Nasıl yok ya?
<laughs> İşte araba deyince bir tek greb yine boş attı. Alfa mısın beriz?
Demeyiz abi, herkesin bir planı vardır.
Arkadaşlar hiç hediye mediye gerek yok. Sizin varlığınız bana hediye kardeşlerim benim. O yüzden
Yo, sen rahat ol.
Ay be. Ama gene de her
çok öyle
Herkesin kafasında bir plan var.
şeyin bir...
ya benim de varlığım size hediye, onu da biliyorum ama e, sizinkiler de öyle.
Tabii tabii herkesin planı var abi.
<laughs> Ben hiç suçum.
Ansızın bir şeyler olabilir abi.
Ansızın bir şey olabilir.
Ansızın.
Teşekkür ederim. Cordyceps'in hediyesi yok mu?
İşte ansızın olabilir her şey.
Oğlum bu kadar kişi toplandıysanız harbi araba <laughs> al, araba alın, şey alın.
Ne?
X. X iki yüz elli.
Ne o?
Yarın kapın çalabilir abi.
Ha.
O kadar ki kötüyüm ya. Fazla mı?
X üç yüz elli alın siz, power.
Pahalı bir şey mi?
Çok değil.
Ne kadar abi?
sekiz yüz var.
sekiz yüz. Türk lira mı?
Türk.
Osmanlı sikkesi mi? Ne abi?
Türk. T L.
sekiz bin.
T L.
Zor abi.
yetmiş K. Ha yetmiş K ne ya? <coughs> Arkadaşlar <clears throat> öpmüyorum.
Abi biz gidiyoruz.
Evet, bize müsaade.
Harbi gidiyor musun lan?
Evet.
Ha gidelim.
İyi yayınlar.
Doğum günün tekrar kutlu olsun abi.
Aslanlarım benim be. Sonra yayın bitince gelin de te top temizleyelim, şu ayıp denen bir şey var.
<laughs> Olur olur. Onu falan at yerli.
Evin amına koydunuz gittiniz yani, böyle bir şey mi var ya? Tavanlar falan hep is oldu ya.
Taşınırken.
Hani?
<laughs> Yok lan şaka yapıyorum.
O ev ne kokuyordur şimdi var ya. Öf.
Oğlum fena fena.
Oğlum yerler konfeti oldu. O daha kötü.
Hadi görüşürüz abi.
Sizi seviyorum.
Ya konfeti temizlenir.
Allah'a emanet.
O koku kötü.
Konfeti kolay ya. Bir elektrik süpürgesi.
Aga be, komşularımdılar.
Eski komşularım abi.
Eski komşularım oldular be.
Eski komşularım.
Aga be.
Kontratı iptal mi etsem lan? Ne güzeldi be.